Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Red Ball dördün mağaralar bölümü ve final. Evet arkadaşlar, bugün beşinci bölümü çekiyoruz. Büyük final. Evet arkadaşlar. Ee, haydi o zaman Ayıcık oyuna başlayalım. Bu sefer ilk önce Ayıcık başlasın. Yine tabii ki de e, baştan başlıyoruz. altmış birinci levelde. Çünkü tam yapak işte. O yüzden. Haydi bakalım Ayıcık. En sen. Yine tabii ki o bombalılar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki. En azından başardım. Evet Ayıcık. Anahtarı alıyorsunuz ve buradan kaçıyorsunuz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bakalım bunun boss canavarı nasıl olacak ya yine artık. Evet şimdi ben oynuyorum. En sonunda dikenler vardı. Evet doğru biliyorum. Dikenler vardı orada. Yine. Allah! En azından sen kafayı mı yedin? Allah! Orada vardı. En azından ölüyordun. Harbi Ayıcık ölüyordum. <coughs> Şuradan geçiyoruz. Yukarı diken var yine. Allah aşkına burada elektrik yok. Yani arkadaşlar belki bence Red Ball dördün en zor bölümü bence şey olmalı. En sen Ay Savaşı. Evet. Ay Savaşı gerçekten imkansızdı valla. Yani en zor bölüm bu olabilir. Neyse Ayıcık al sende. En iyisi burası ne kadar karışık. Evet Ayıcık karışık olacak zaten. Allah dikkat et Ayıcık. Emine sen. Yıldız aldın mı Ayıcık? Evet Emine sen. Anam öldüm. Ya Ayıcık. Bana ver. <coughs> Ver bana. Şöyle bir zıplayayım. Aha patlayacak. Allah. Oğlum bunun dikenleri buraya kadar geliyor ya. Evet Emin Osman değişik. Neyse şöyle atlayayım. Geç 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 geç. Orada ne var acaba? Mavi anahtar. Tamam. Burayı açtık. Şuradan bir geçelim. Allah. Ya. Evin nasıl? Hep öldük. Harbi. Ver bakayım. Heh. Onu öyle almayacaksın bak. Hoppa. Hoppa. Vallahi öyle. Aynı aşağıda ondan var. Ağacı zıplasana. Heh zıplayayım tamam.
Dikkat yavaş, oradan bir tane daha çıkar. Açtım Emin sen. Aa, sıra sende. Tamam hadi oraları geç. Dikkat et de. Alemin ismi. Tamam. Aa, soyacağım çıktı ama. Şimdi zaman. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Burada bir araba var. Eminsin evet. Şuradaki yıldızları alalım yine. Yukarıda var ve aa, aşağıda da var. En iyisi zormuş bu bölüm bence. Gitgide zorlaşıyor zaten azıcık. Allah, diken var. Ne yapacağım şimdi ben? Ensi devam gitsene. Teker patlar o zaman. En iyisi bu demir demir araba nasıl patlasın? Ha doğru. Vallahi bir şey olmadı. <coughs> Neyse buraya geçtik o zaman. Allah sinirlendi. Tamam burayı da geçtik. En iyisi anahtarı alacaksın. Oraya arabayla ineyim. Daha kolay olsun. Bir tane takipçi söylemişti ki oraya arabayla in abi demişti. Yani arabayla daha kolay oluyor demek. Şunları aldık. Yavaş yavaş geçecek. Şimdi sarı anahtarı alacağız da. Geç koş. Enes. Tamam. Geç. Tik. Al azıcık. En iyisi bana ver. Heh. Ne yapacağız burada? Aa, arabaya bindin. Evet Enes'im. Habere! Ayıcık! Aa, Enes'e denk geldi. <coughs> Evet Ayıcık. Neyse devam et. Anam yine o diken yok, o değilmiş. Neyse neyse buraya da geçtik. Geçek de Ayıcık da. Sarı yana açmamışız. Hayır! Emin Osman! Oğlum bu ne ya? Yani felaket gerçekten. Evet Emin Osman. Yine geldi. Kaç. Tamam. Yukarı çık. Onları yıldız da al. Orada bir şey yokken niye gidiyoruz? Orada sadece yıldız var.
En iyisi aldım bunları da. Tamam Ayıcık geç. Burayı da bitirdik. Ver bana. Al en iyisi ya. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi bakalım. En iyisi. Aa, bu ne? En iyisi kaç. Bismillah. O ne öyle? Oğlum neden neler koyuyorlar ya? Evet en iyisi çok değişik. O neydi öyle ya? Neyse neyse bana ver. Al Ayıcık. Ana yarası var. Ağacı dikkat et. Emin Osman o kapının dışında. Evet. Aa bu ne? Merdiven var. Vallahi da öyle. <coughs> Merdiven olduğunu gerçekten. Allah kaç. En iyisi merdiven var. Oyun çok değişik. Cidden. Dikkat et oradan bir yer çıkar bak. Yine yukarıda bir şeyler var. Uy düşüyor lan. Dikkat et azıcık. Tamam neyse. Anne! Tamam geç oraya azıcık. Orası açılmış olmalı. Ağacı dikene batırın, dikkat et. Neyse buraya da geçtik al. Buraya bakayım bana. Burada ne yapacağız? Oh, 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 hayır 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 hayır. Ya elinde patlayıp patlayıp durma. Onu galiba en sonunda alacağız, dur. İlk önce o patlama. Ya yine oraya açtım. Reset çek. Orası açılmayacak. Hı, yine açıldı, bekle. Enes yeter artık. Geç. Dikenleri buraya kadar geliyor yani. Çok tehlikeli. Bunun boss'u nasıl acaba hiç düşünemiyorum. Enes şimdi al. Hoppa. Tamam. Allah. Kaç. Buraları geçtik. Onunu. Bismillah. Enes her yerden çıkıyor bunlar. Cidden. Şimdi nazar almamız lazım azıcık. Dikkatli olmam lazım. Onu da aldık. Bunu nasıl alacağım ya? Şimdi yaratı tamam, bunlar ölmüş oldu. Kaç. Uy buraya kadar geldi valla.
Sarı anahtarı aldığımıza göre kanka. Daha neyse sıra bende. Ya doğru, yeter artık. Evet arkadaşlar, şimdi sıra Ayıcık'ta. En iyisine bakalım. İlk önce oraya atla. Oy dikkat et, orada diken var. Evet iyisin. Onu oraya çıkarmalısın bence. Onu geri al, evet. Allah patladı. Evet neyse. Dikkat et Ayıcık. Geç Ayıcık. Enesin. Al işte, şimdi nasıl atlayacaksın oradan? Dikkat et, orada şey var. Hızlı acele et bence, burası biraz tehlikeli. Uy. Şöyle gidecek. Basmak basmak ilerle. Vallahi geç çocuk. Annem! Ayıcık! Ayıcık! Emin Hasan ölüyorduk. <coughs> Harbi. Yıldız kaldı orada. Neyini sen sen al. Ama bir dakika lan. Bunlar ne böyle? Evinin çok değişik. Bunlar ne öyle gerçekten? Neyse bak şuna yine o yaratık geliyor. Bunlar ne gerçekten bekle? Ana can, can azaltıyor. En nasıl bir de bu çıktı başımıza. Ya arkadaş. Bir tane daha çap soracağım gerçekten. Koş. Ha bitmemiş daha orada var. Bir tanesini aldım. Şu an bir tane çarparsa ölürüm. Allah. Şöyle geçtik. Orada şey var. En az dikkatli ol bak, çarpacaksın. Bunlar ne, bakteri mi nedir? Neyse oraya gidelim. Ya kardeşim burada bir şey yokmuş ki ya. Boşuna geldik buraya.
Evet yayındasın. Acı hiç komik değil acı. Hiç komik değil. Neyse al. <coughs> Yine yine reklam ya. Bıktık sinir olsun. Evet arkadaşlar. Sıra Ayıcık'ta. En iyisi ver. Dikkat et, yine şeyler geliyor. Tamam geçtim. Yukarı aşağı geliyor bak orada. Yine o yaratık. Ayıcık kaç. Ya ne yapıyorsun? Eline al. Ya Ayıcık ya. Şuna bir kere çarpsa var ya. Bunlar ne böyle, bakteri mi nedir onlar? Abi bir yavaş olun yani biraz. Yukarı. Aşağı. Yukarı. Aşağı. Şimdi ne yapacağım? İyi, burası, burası çok tehlikeli gibi gözüküyor. Evet. O yıldızı nasıl alacağım hiç fikrim de yok. Neyse onu en sonunda alırım. Allah! Uy! Yeter artık abim, bu ne, ne böyle? Evet nasıl değişik. Şimdi geri döneceksin. Dönelim bakalım. Sakin bir şekilde ilerliyorum. Oradaki işimiz bittiğine göre. Geçti yine. Evet anam üç tane kapı var burada. İlk önce şuradan bir gidelim bakalım. En iyisi bana bende sıra. Ha al. Ver. Heh tamam. Ee, şuraya geçtim. Orada anahtar olacak azıcık. Evet sarı, sarıyı al. Kaydırak gibi de git. Enes'e bak. Uuu ne öyle? Geçtim valla. Enes'i geçtik de nasıl geri geleceğim? Harbi acı nasıl geri geleceksin şimdi? Ya buraya böyle geçemeyiz ki. Bitmek üzere hatta. Evet arkadaşlar yetmiş üçü de ver. Şimdi sıra bende. Ağacık öldü çünkü. En iyisi ilk önce şu alttaki yeri geç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şöyle tekrarlayacağım.
Geçeceğim. Uf, son anda. En az daha zor geçtin. Şimdi ilk önce o patlasın bir. Dikenleri buraya kadar geliyor yani. Mucize gibi bir şey gerçekten. Neyse onlar da geçsin. Bakın diğer tarafta ne var? bir, iki, üç. bir, iki, üç. En iyi tekrar. Vallahi bunu hep aklımda tutarım. Ya. Ya bir daha mı geldi başa ya? Ya ya ben buraya bir daha geçeceğim. En azından yeter artık ya. Bismillah. Yine bir canım kaldı. Ölmeyeceğim. Tamam. Buraya geçtim. Tamam buraya geçtik. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Hadi. İyi hadi artık. Geçtim. Al azıcık sıra sende. İşi, şunu reset çekeceğim. Çek. Yine anam orada şey var. Azıcık ölüyordun yine. İyi ben ölmem ki. Bak geçiyorum. Ay ben hiç şov ağzını açma. Hadi gelecek. Heh. Ya bu ne böyle ya? E nasıl yapacaksın? Buraya kadar gelmez. Son bittik. E ne yapacaksın? Hiçbir bir şey bilmiyorum azıcık. Ne olur. Ya. İyi değerlendirmek lazım valla. Oradan kaçış yapacağız. Çok zor. Hadi. Tamam. Başardım. Geçtik. Ah boz. En azından bana ver. Al azıcık boz. Geldik. Ya. Evet. Emine bu ne? Allah merdiven.